Bence öyle ama başka bir öyle var, başka bir gerçeklik var. Çok bilinmeyenli bir denklem var bu işte.
Evet.
Çok bilinmeyenli bir denklem.
Doğru.
Bir, sözü edilen kişi Kürt değil.
Doğru. Elazığ, Zaza.
Kırmanç değil. Zaza. Biz böyle kendimiz Kürt, Kürt, Kürt deyip Kırmançlarla Zazaları birleştiriyoruz ya. Bu ikisi ayrı halktır. Ya bizim ülkemizin iki şerefli topluluğundan ikisidir. Ama bunlar dil olarak anlaşamazlar. Bunun birebir tanığıyım. Çok da araştırdım. Zazalar ayrıdır, Kırmançlar ayrıdır. Biz Kürt deyip bunları birleştiriyoruz bir. Yani Demirtaş Kürt diye Kırmançlar kastediliyor. Demirtaş ilginç bir şekilde Zaza'dır. Bir. İki. Ya bu PKK yandaşı partide Kürt olmayan o kadar çok kişi var ki. Çandar Kürt mü? Ne zaman Kürt oldu Çandar? Çandar'ın bir problemi vardır, kendisini Türk saymaz. Ama Kürt de değildir. Peki ya bu ince iş hep kayboluyor. Bir ara söylendi, sonra bırakıldı. Yani ben birebir tanığıyım, yine söylüyorum. Kahta kaymakamı iken o zaman PKK yoktu. Rızgari vardı 75. Rızgari vardı, Kava vardı. Kava'yı ve Rızgari'yi örgütleyenler Kürt değildi. Ama Kürtçülük yapıyorlardı. Belki sizler hatırlarsınız, ilk öldürülen Kürt şehidi denilen Mehmet Cantekin vardı. Mehmet Cantekin, ya onunla ilgili deyişler, şunlar bunlar, destanlar, ağıtlar, kasetler yapıldı, yayıldı Kürtçülerce. Ama Mehmet Cantekin Ermeniydi. Ya bu kaymakam olarak bunu söylüyor.
Evet. Peki.
Mehmet Cantekin Ermeniydi. Burada ilginç bir iş var.
Hı hı.
Çok ilginçtir.
Hı hı.
Üstü örtülüyor.
Hı hı.
Burada bence bunu çok önceden tanısını yaptım. Bir devlet görevlisi olarak ilgili yerlere yazdım.
Hı hı. Hı hı.
Bu PKK, bu Kürtçü damarının bir amacı da Kürtlerden ve Türklerden, bölgenin halklarından, bölgede yaşayanlardan 1915'in öcünü almak. Evet.
Evet.
Kırılan kim? Kırılan Kürtler. Ermeniler dirijan. Ben Ermeni düşmanı değilim. Hatta Agop Dilaçar gibi Ermeni soylulara da sevgi ve saygı duyuyorum.
Türk Dil Kurumu'nun başkanlığını yaptı. MHP'den aday olan bir Ermeni vardı. Bizim ülküdaşımızdı o dönemde. Ona ben ne diyebilirim? MHP'den sürekli adaydı. Rahmetli Türkeş de onu çok severdi. Ya bunları ayırarak söylüyorum.
Geçen sene kaybettik.
Bir soya asla düşmanlık duymam. Ama bu işte çok ince, bu işi kurgulayanların çok ince bir işi var. Buranın bakınız niye bu şimdi gidiyor mesela birileri gitti Barzani'ye bu DEM yöneticileri. Kürtçe bilmiyorlar besbelli. Deftere Türkçe yazdılar. Niye? Niye Kürtçe bilmiyorlar? Benim yanımda vaktiyle uçakta bir eş başkan oturuyordu. Kırmançça biliyor musun dedim. Hayır dedi. Zazaca biliyor musun? Hayır dedi. Peki niye öğrenmedin dedim. Öğretmediniz ki dedi. Biz mi öğretecektik canım? O kadar meraklıysanız öğrenseydiniz ya. Ya çok kolaydır Kürtçeyi öğrenmek bu arada.
Peki. Şimdi burada
Yani şunu
Ben bir
Sayın Başkan,
söylüyorum.
şey eklemek istiyorum.
İşler çok karışık ama
bir sıcak gelişme vermek istiyorum.
Özetle.
karışık olmayan bir konu var.
Peki. Çok haklısınız.
Bu konuşun bir konu var.
Yani bunun da üzeri örtülebiliyor diye.
Bak Selahattin'den daha önemli bir konu var. Selahattin Özgündüz aday olsa ne, aday olmasa ne?
Evet.
Çok daha önemli bir konu var. Ne diyor Selahattin'de? Hiçbir ön koşul yok diyor. Ama başka biri diyor ki ne söylüyor? Sırrı Süreyya Önder. O da Kürtçe bilmeyen Kürtçülerden. Kürtçe bilmiyor. Ne diyor? Şerefin üzerine diyor, şerefim üzerine diyor, yemin ediyorum ki diyor bir ön koşul yok. Ya seni biz şerefli bir insan olarak biliyoruz. Niye şerefin üzerine yemin ediyorsun? Ön koşul yok diyerek. Senin eş başkanın bakın ne söylüyor. Kim eş başkan? Hatimoğulları daha yeni. Yani dünkü gazetede okudum, altını çizdim. Diyor ki çağrıda, çağrı ne? Çağrı terörist başının çağrısı. Çağrıda SDG yok. SDG ne? SDG terör örgütünün PYD'nin bağlı olduğu ana örgüt. Suriye'deki bölücüler yok. Öcalan PKK'ya çağrı yaptı. Geri kalan kısmı örgütlerin kendi tasarrufudur. Bugün Türkiye'de demokratik sürecin işlemesi evet Irak ve İran'da kapsayacaktır. SDG'nin kuracağı diyalog Suriye'ye. Başka ne diyor? Başka diyor ki ortada silah bırakıldı, nereye gidecekler diye bir konu var. Evet. Nereye gidecekler diyor. Bunlar nereye gidecek diyor. Bu konuda atılacak adımlar süreci belirleyecek.
Hani ön koşul yoktu? Belirleyecek. Başka aynen onun sözlerini okumak için bakıyorum. İnfaz yasasından tutun da yerel yönetimler olarak temel demokratik adımların atılması gerekiyor. Gerekiyor. Sonra bir de ne söylüyor? Eşit yurttaşlık ön koşul. Eşit yurttaşlık ön koşuldur diyor. Eşit yurttaşlık çerçevesinde demokratikleşme sürecine girilmesi gerekiyor. Bunlar yapılırsa silah bırakılacak. Üstelik de silah bırakacak kimse kalmadı ortalıkta. Yani olmayan öcülerle bizi korkutup, olmayan öcülerle korkutup Türkiye'yi bölecek işler yapılsın diyorlar. Ya bu apaçık gerçeği bin defa her akşam söylemeliyiz.
Evet.
Halkımız bilmiyor bu işleri.
Peki.
Birileri sevindirik oldular. Aman ne güzel, tamam işte iç savaş bitiyor, sanki iç savaş varmış gibi. İç savaş bitiyor, başka ne oluyor? PKK terörü bitiyor. Ya PKK terörü bitti kardeşim. PKK Suriye taşındı. Siz uyuyor musunuz? Ama öyle bir propaganda yapılıyor ki bazı muhalif gazetelerin bile manşetinde, ana başlığında koşulsuz silah bırakma diye manşetler görüyorum. Nasıl uyuyor bu halk ya? Halkımız uyutuluyor. Ana konular bırakılıyor. Bakınız bu konunun ana konusu budur. Yani ön koşulsuz filan değil. Ön koşul Türkiye'yi bölecek düzenlemeleri yapın diyorlar ya. Niye kardeşim ya? Niye yapacağız? Ama bir taraftan da bakıyorsun, iktidarın daha önceki başbakanı da aynı şeyleri söylüyor. Yani Türk tanımı değiştirilebilir diyor. Ve bu kişi Binali Yıldırım Türk Devletler Teşkilatı'nda Aksakalların başkanı. Bak bak bak. Acaba sorsan şu Türk Cumhuriyetlerinin başkentlerini bir say bakalım desen sayabilir mi? Devletleri say desen sayabilir mi? Getirmiş oraya koymuşlar. Türk Devletler Teşkilatı'nda aksakal diyor ki anayasanın Türk tanımı değiştirilsin. Bu konunun asıl önemli yanları bunlar. Temel konular bunlar.
Peki.
Asla öyle koşulsuz falan değil. Çok tehlikeli koşullar.
Araya gitmem gerekiyor çünkü arkadaşlarım da shift değiştirecekler.